Bu parçada hümanizmin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Arkadaşlar burada insanın özgür olduğunu savunulmuştur. Yukarıdaki paragrafımızda bu nedenle E seçeneği doğru yanıtımızdır. Hobbes bu sözleriyle insanın hangi yönünü ortaya koymaktadır? Arkadaşlar insan insanın kurdudur derken burada insanın bencilliğinden bahsediliyor. E seçeneği doğru cevaptır. Spinoza'nın ahlak görüşü için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Hemen bakıyoruz. Ne diyor? Tanrı iyi olduğu için kötülük yoktur. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Tanrı iyi olduğu için evrende kötülük bulunmamaktadır seçeneği paragrafımızın özetidir. Bu seçenek doğru cevabımızdır. Bacon'a göre doğanın egemenlik altına alınması öncelikle aşağıdakilerden hangisine bağlıdır diyor. Arkadaşlar hep bilimsel yöntemlerden bahsediyor. Bakın dolayısıyla akla dayalı bilimsel yöntemleri benimsemesi doğru yanıtımızdır. Machiavelli'nin Hükümdar adlı eserinden alınan bu parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Arkadaşlar burada hükümdarın yetkinliğinden bahsedilmiştir. Egemen olmasından bahsedilmiştir. Dolayısıyla A seçeneği doğru cevabımızdır. Bu parçaya göre bilimsel bilgi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar burada neden bahsediyor? Bakın. Birikimli, bilimin birikimli olarak ilerlemesinden bahsediliyor. Çünkü hepsi bir basamak olarak görmüştür her bilgiyi geçmişten günümüze kadar. Dolayısıyla E seçeneği doğru cevaptır. Parçaya göre Descartes'in varlığın ne olduğu sorusuna verdiği cevap aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar varlığı hem somut olarak hem de idea olarak kabul ettiğinden dolayı E seçeneğindeki varlık hem madde hem ide, hem ideadır e, seçeneği doğrudur. E, E seçeneği aradığımız doğru cevaptır. Parçaya göre Bacon için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Otoritenin görüşlerini yıktığını söyleyebiliriz. Bilgiye egemen olmanın aracı olarak gördüğünü de söyleyebiliriz ama devlet yöneticilerinin bilgili olması gerektiğini savunmasına dair herhangi bir veri yok yukarıda. C seçeneği doğru yanıttır. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi olayları incelemeden doğrulabilir, doğrulanabilir? Arkadaşlar dünya güneşin uydusudur, incelenerek bilindi. Fakat hiçbir bekar evli değildir, incelemeye gerek yok. Zaten kendi içerisinde doğruyu veriyor. B seçeneği doğru yanıttır.
Spinoza bu görüşleriyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır? Tanrı'nın evrenden bağımsız bir varlığı bulunmuyor demek, Tanrı evrenin kendisidir demektir arkadaşlar. B seçeneği doğru yanıttır. Descartes bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır? Arkadaşlar bakın, ben ve dış dünya varsa bunları yaratan Tanrı da var olmalıdır diyor. E, yukarıdaki paragrafımızda zaten ne diyor bakın, benim ve dünyanın var olması bir yaratıcının ürünü olduğunu göstermektedir derken aynı şeyi kastediyor. B seçeneği doğru cevaptır. Descartes bu sözleriyle aşağıdaki varlık yaklaşımlardan, yaklaşımlarından hangisini savunmaktadır? Arkadaşlar ruh ve bedenin ikisini de kabul ettiği için dualizmi, e, dualizm yaklaşımını ortaya koymuştur. E seçeneği doğru yanıttır.